Real Madrid'in ardından Arda Güler isyan etti. Ancelotti varsa Arda yok. Real Madrid ligdeki kötü sonuçlar ve Arsenal hezimetinin ardından karıştı. Ancelotti ne yapsa olmuyor, Real'li oyuncuların sahada adım atacak hali yok gibi. Fenerbahçe'nin eski yıldızı ve milli futbolcu Arda Güler Arsenal maçında da süre alamadı. Peki Ancelotti neden Arda'yı maça sokmadı? Sosyal medyada Real Madrid taraftarları Carlo Ancelotti'ye sert tepki gösteriyor. Arda'nın şimdiye dek çoktan hazır hale getirilmiş olması gerektiğini belirten taraftarlar, Arda Güler daha iyisini hak ediyor, Ancelotti onun özgüvenini öldürdü, diyor. Teknik direktör Carlo Ancelotti, Arda'ya şans vermemesi nedeniyle eleştirilerin odağı haline geldi. Bir diğer taraftar ise, senden nefret ettiğim kadar kimseden nefret etmedim diyerek tepkisini dile getiriyor. Real Madrid'in kötü gidişatı ve Arda Güler gibi gençlerin bir türlü takıma adapte edilememesi kulübün içindeki tartışmaları yeniden alevlendirdi. Arda da bu nedenle umudunu kaybedip Ancelotti kalacaksa ben gideyim dedi ve yönetime rest çekti. Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.